Babel bekledi, geriye doğru Atiba. Bek o da bekletmeden Oğuzhan'a. Sağında Talisca. Gökhan Ata'ya destek verdi. Anderson Talisca açı arıyor. Şut pozisyonu. Vuruş, mükemmel gol. Harikulade bir gol attı. Anderson Talisca. Olağanüstü bir gol attı. yirmi dokuzuncu dakika bir sıfır. Emre. Gassama tekrar. Barış Şimşek durdurdu oyunu ve maçın ilk sarı kartı çıktı. Beşiktaşlı oyuncuya Tolga'ya çıkıyor. Tolgay sarı kart sınırında olan isimlerden biriydi. Efecan ortaya dönmek istiyor. Şimdi Emre Akbaba. Emre şut pozisyonu, kaleye baktı. Emre vurdu Sarov. Talisca. Talisca, Negredo. Topuk pası Talisca'ya. Talisca ikinci gole gidiyor. Aşırtma vuruşu Sarov. Anderson Talisca. Fernandes. Emre. Araya girme çabası bir önceki pozisyon için oyunu durdurdu Barış Şimşek. Mücadeledeki ikinci sarı kart yine bir Beşiktaşlı oyuncuya. Maçtaki üçüncü sarı kart Oğuzhan da sevgili seyirciler cezalı duruma düştü bu sarı kartın ardından. Müthiş bir mücadele var saha içinde. Oyun durdu. Oyunda da tansiyon yükseldi. Isaac Saki sarı kart. Faulle noktalanan pozisyonun öncesinde saha içinde ikili mücadeleler. Gassama son bir fırsat arıyor Aytemiz Alanyaspor. Gassama havalandırdı bu kez. Fabri çıktı kalesinden. Fabri elinden kaçırdı, ikinci hamle aldı. Douglas'a rağmen aldı. Belki de son umuduydu Alanyaspor'un. Fabri'nin ellerinde eriyor ve maç bitti. Çok zorlu bir doksan dakika. Altın değerinde. üç puan alıyor tek golle Beşiktaş.